Parlamenter sistem nedir? Parlamenter sistem, yasama ve yürütme organlarının birbiriyle yakından ilişkili olduğu, hükümetin parlamentodan destek alarak çalıştığı bir yönetim biçimidir. Bu sistemde yürütme organı iki başlıdır. Devlet başkanı genellikle sembolik bir rol oynar ve başbakan hükümetin fiili lideridir. Devlet başkanı bir kral, cumhurbaşkanı ya da monarşi gibi sembolik bir lider olabilirken başbakan doğrudan ülkeyi yöneten kişidir. Parlamenter sistem pek çok Avrupa ülkesinde, örneğin İngiltere, Almanya, İtalya uygulanır ve parlamentonun merkezde olduğu demokratik mekanizmalara dayalı bir sistemdir. Parlamenter sistemin işleyişi yasama ve yürütme arasındaki ilişki. 1. Bu sistemde yasama organı, parlamento ve yürütme organı, hükümet birbiriyle yakından bağlantılıdır. 2. Başbakan, parlamentonun çoğunluğunu kazanan partinin lideri olur ve parlamentonun güvenine dayanarak hükümetini kurar. 3. Hükümetin devam edebilmesi için parlamentodan güven oyu alması zorunludur. 3. Eğer güven oyu alamazsa hükümet düşer ve yeni bir hükümet kurulması gerekebilir. Başbakan ve bakanlar. 1. Başbakan, hükümetin başıdır ve ülkeyi yönetir. 1. Bakanlar kurulunu oluşturur ve her bir bakan kendi alanında yürütme yetkisini kullanır. Örneğin eğitim, sağlık veya dış işler bakanlıkları. 10. Bakanlar Kurulu topluca parlamentoya karşı sorumludur. 2. Yani hükümetin kararları parlamentoda denetlenir ve gerektiğinde sorgulanır. Devlet başkanı rolü. 1. Parlamenter sistemde devlet başkanı genellikle sembolik bir role sahiptir. 2. İngiltere gibi monarşiyle yönetilen ülkelerde bu rolü kraliçe veya kral üstlenir. 2. Cumhuriyetle yönetilen ülkelerde ise bu rolü genellikle bir cumhurbaşkanı yürütür. 3. Devlet başkanı hükümet işleyişine karışmaz ama protokol görevleri, örneğin yabancı devlet başkanlarını karşılama ve gerektiğinde kriz dönemlerinde hakemlik rolü oynar. Seçim ve parlamento. 1. Vatandaşlar parlamentoyu seçer. 1. Parlamento ise yasaların çıkarılmasından sorumludur. 2. Parlamento hükümeti denetler. 2. Gensoru ve güven oyu gibi mekanizmalarla hükümeti düşürebilir. Hükümetin düşmesi. 1. Parlamenter sistemde bir hükümet, parlamentonun güvenini kaybederse ya da görevini kötüye kullandığı düşünülürse istifa etmek zorunda kalabilir. 2. Güvensizlik oyuyla hükümet düşürülebilir ve erken seçimlere gidilebilir. Parlamenter sistemin avantajları: demokratik denetim. 1. Parlamenter sistemde hükümet, parlamentoya karşı sorumlu olduğu için kararları daha şeffaf ve hesap verilebilir olur. İkinci parlamento, hükümetin her adımını denetler ve gerektiğinde düzeltici önlemler alır. Esneklik. 1. Hükümetin düşürülmesi daha kolaydır. 1. Eğer bir hükümet işini iyi yapmıyorsa ya da halkın desteğini kaybetmişse parlamento tarafından değiştirilebilir. 2. Bu durum sistemin dinamik ve halkın ihtiyaçlarına daha hızlı cevap veren bir yapıya sahip olmasını sağlar. Devlet başkanının tarafsızlığı. 1. Devlet başkanının sembolik ve tarafsız bir rolü vardır. 1. Bu durum siyasi gerginlikleri azaltır ve hükümet üzerindeki baskıyı azaltır. İşbirliği ve uzlaşma. 1. Parlamento ile hükümet arasında yakın bir ilişki olduğu için sistem taraflar arasında uzlaşmayı teşvik eder. 2. Çoğunluk hükümetlerinde politikalar daha hızlı hayata geçer. Koalisyon hükümetlerinde ise farklı görüşlerin temsili sağlanır. PBN parlamenter sistemin dezavantajları: siyasi istikrarsızlık. 1.
Hükümetin düşürülmesi kolay olduğu için sık sık değişen hükümetler istikrarsızlığa yol açabilir. 2. Özellikle koalisyon hükümetlerinde ortaklar arasındaki anlaşmazlıklar hükümeti etkisiz hale getirebilir. Güçlü yürütme eksikliği.
1.
Hükümet sürekli parlamentonun denetimi altında olduğu için bazen hızlı karar alamaz veya uzun vadeli projelerde zorlanabilir. Güç dağılımının belirsizliği. Bir yasama ve yürütme arasındaki yakın ilişki bazen birinin diğerine hakim olmasına neden olabilir. 2. Parlamentonun çok güçlü olması durumunda yürütme zayıf kalabilir. Seçmenin dolaylı etkisi. Bir parlamenter sistemde başbakanı doğrudan halk seçmez. 1. Başbakan, parlamentonun çoğunluğunu kazanan partinin lideri olduğu için seçmen dolaylı bir etki yaratır. Dünyada uygulamalar parlamenter sistem özellikle İngiltere'de köklü bir geçmişe sahiptir. İngiliz parlamenter sistemi, Westminster sistemi pek çok ülke için model olmuştur. Almanya, İtalya, Japonya gibi ülkelerde de çeşitli varyasyonlarıyla uygulanmaktadır. Avrupa'da yaygın olan bu sistem, siyasi partilerin önemli bir güç kazandığı ve seçmenin iradesinin daha geniş yelpazede temsil edildiği bir yapıya sahiptir. Türkiye'de geçmişte uzun süre parlamenter sistemle yönetilmiş ve 2017 anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemine geçmiştir.